Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Egg Wars'larımıza kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Hadi bakalım şimdi şöyle bir yapalım. Hemen merkeze bir gidelim. Merkezdeki bir sürü bloklardan, diamondlardan, goldlardan alacağız. Ondan sonra evimize döneceğiz. Hoppa! İndik buraya. Tamamdır, geldik abi. Şunu şöyle yaptık. Bunu da böyle getirdik. Let's go. Şimdi kardeşler, merkezdeki malzemeleri almamız lazım. Merkezdeki malzemeleri almazsak olmaz. Bunları alacağız. Bunları alacağız. Hepsini alacağız. Ne oldu? Nereden geldin? Birisi geldi. Gri geldi. Gri geldi. Gri kırıldı. Gri kırıldı. Gri kırıldı abi. Vay, griye bak. Bir dakika dur. Gri, gri arkadaş. Gri arkadaş. Gri arkadaş, dur bir saniye. Oo, bir dakika. Gri arkadaşımız galiba buraları almak için dolaşıyor mu yoksa öyle geziyor mu? Ben tam anlamadım. Neyse, problem değil. Ben tam anlamadım abi, problem değil. Biz o zaman şöyle bir gidelim. Biz o zaman şöyle bir gidelim. Gidelim şöyle bir hoppa. Hop, böyle bir geldik. Merhaba kardeş, ne yapıyorsun? Arkadan gelen var mı? Yok. Tamam, sıkıntı yok abi. Hem bunları böyle bir alalım. Ondan sonra hemen gelip şuradan şunu bir yapalım. Evet, ondan sonra gelip bunu bir yapalım. Sonra geldik bunu. Sonra şunu, şunu, şunu. Sonra bunu. Sonra birazcık daha buradan bunu. Sonra da şunu. Misler gibi. Oldu mu? Bakacağız. Onu zaman gösterecek. Onu zaman gösterecek kardeşim, olup olmadığını. Evet. Ne oldu? Bizimki de gitti. Turkuazı kırdı. Kardeşim şurada bir tane çok hareketli bir oyuncu var. Gri oyuncu. Yani ona bir baksak mı acaba diye düşünüyorum şu anda. Siz de bu arada like atıp abone olup bildirimleri açıp öğlen 3 akşam 8'deki canlı yayınlara gelmeyi unutmayın kardeşlerim. Çok eğlenceli, çok keyifli oluyor. Aa, bizimkine bak. Bizimkine bak ya. Orada birisi kapışıyor. Ben de oraya giderim. Ben de oraya gideceğim. Ben de oraya gideceğim. Hem sarı orada hem gri orada. Biz de birazcık aksiyona girmiş oluruz kardeşim. 4 tane de golden apple'ımız var. Ne yaptı orada o kardeşimiz? Burada bu kardeşlerimiz ne yapıyor? Ne yapıyorlar burada bunlar? Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir gelelim. Böyle bir gelelim. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yukarı doğru geçelim. Heh. Merhabalar. Heh. Şimdi iyi olduk. Bak gördün mü? Şimdi iyi olduk. Aa, obsidyen kapatmışsınız. Ne kadar da iyi. Ne kadar da güzel. Obsidyen kapattınız ve gidiyorsunuz. Yo, geleceksiniz. Mecbur geleceksiniz. Ben gelmem ki oraya. Ben gelmem ki oraya. Ben gelmem ki. Ben gelmem ki oraya. Seni kıracağım. <laughs> Seni kıracağım ki. Geldi geldi geldi, işte bu, işte bu. Tuzağıma geldin. Aa, kaçıyorsun ki sen. Sen kaçıyorsun ki. Sen kaçıyorsun ki. Sen kaçıyorsun. Ha, geldi geldi. Gelemedi. Gelecek. Gelmiyor. Gelecek ama. Gelmiyor. Gelecek. Gelecek. Mecbur gelecek. Mecbur gelecek. Mecbur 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 gelecek. Mecbur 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 gelecek. Ben de buradan bunu böyle oyalayacağım. Ya işte böyle, hadi bakayım. <laughs> Ya işte böyle. Ya hadi bakayım. Düştün mü? <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Hadi bakalım arkadaşlar. Birazcık şöyle gelişelim değil mi? Ne yaptı? Bizimki nerelerde geziyor? Bizimki merkezde geziyor. Sen ne yapıyorsun merkezde kardeş? Dur o zaman biz birazcık şöyle ne yapalım biliyor musun? Merkezi bir toplayalım. Buranın merkezi de buradan bir başlıyor şuraya kadar. Baksana. Buranın merkezinde düşünsene şey yaptığını. 2x daha fazla emerald çıkması gerektiğini yaptığını. Yok abi yani onu yapsan bile emerald'ları toplamaya çalışsan göremezsin nereye düştüğünü. Çok uzak çünkü. Bir orası bir burası, bir orası bir burası. Nereye gitti bu? O, bu arkadaş gidiyor. Merhabalar, ne yaptınız? Merhabalar, nereye gidiyorsunuz? Merhabalar. Şey diyeceğim. Nereye gidiyorsunuz? Bir durur musunuz lütfen, rica edeceğim. Galiba sizi kovalamamız gerekiyor şu anda. Çünkü bizimki size gitti. Sizi kırdı şu anda. Heh, tam onu söyleyecektim. Galiba sizi kovalamamız gerekiyor bizim. Yani öyle bir doğru bir info aldım galiba da yani tam da doğru bir info mu bilmiyorum yani. <laughs> Tam doğru bir info mu ona da emin değilim yani. Bir gel bakayım bir. Gel bakayım bir. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Aa, değdiremiyorum ki ben vuruşu. Heh, tamam şimdi oldu. Tamamdır, süper oldu. Evet, müthiş. Vay be. Harika bir windi, hızlı bir windi. Diğer oyuna geçelim. Bir Egg Wars, bir Bed Wars, bir başka oyun, bir burası, bir orası. Bütün oyunları oynuyoruz kardeşim. Hadi bakalım başlıyoruz şimdi. Hemen şimdi buradan geldik. Diyeceğim de ben tek miyim? <laughs> Ya hiç olmadı bu ya. Bu gerçekten hiç olmadı ya. Tek olmak gerçekten şu anda bizim için çok yorucu bir oyuna doğru götürebilir bizi. Bakacağız, göreceğiz bakalım. Göreceğiz, göreceğiz, bakacağız. O zaman biz ne yapalım? Bol bol tahta alırız. Ondan sonra kardeşim ne yaparız biliyor musun? Tahtayı aldık. Tahtayı aldık diyelim. Önce şunu alalım. Şunu alalım. Sonra gelelim. Bunu alalım. Sonra gelelim. Şunlardan alalım bol bol. Sonra gelelim. Bundan alalım. Sonra gelelim. Şundan alalım. Evet. Bir sürü. Bir sürü. Aa, birisi hileymiş, banlandı. Birisi hileymiş, banlandı, banlandı. Ya işte böyle. Çok iyi oldu ya. <laughs> Banlandı abi adam. Çok iyi ya. Evet. Evet abi. Çok da güzel oldu banlanması. Sen bir gel bakayım bir. Şuradan geldin. Buradan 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 geldin. Abo, şunları aldık öyle. Bunları aldık böyle. Sonra geldik bak şunu şuradan böyle aldın. Bunu buradan geldin şöyle aldın. Bir dakika dur, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Bak şöyle yapalım. Biz yanlış yaptık daha demin, biliyor musun? Biz yanlış yaptık daha demin. Şöyle yapacağız. Şimdi geleceğiz bir saniye. Dur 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 dur. Şimdi bak bunu aldın ya buraya. Bütün kılıçları aldım ya. Şuna bak. Şimdi geldim bunu da aldın. Heh, şimdi bunu da giydim buradan. Tamamdır, çok iyi oldu. Heh, bak şimdi çok iyi oldu bak, gördün mü? Şimdi bizim sizi kırmamız lazım. <laughs> Bizim sizi kırmamız gerekiyor. Bizim sizi kırmamız için de 20 tane gold toplamamız gerekiyor. Beni görmedi. <laughs> Benim 20 tane gold toplamam gerekiyor. Bak sıfır şaka. 20 tane gold'u toplayamazsam çünkü kazma alamam. Kazmam yok. Kazmam yok. Kazmam yok. Kazmam yok. Durur musun? Kazmam var. Tamamdır, şimdi kazmam var. Kazmam var. Şunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Şimdi geldik. Heh. Geldik. Geldik abi. Şöyle yapalım. Tamamdır. Güzel. Geldik. Geldik. Bitti. Gördün mü? Tertemiz. Ya. Ya kardeşim. Yalnız var ya hiç de kaçmıyor ha. Direktman gelip kapışmak istiyor. Tamamdır o zaman ben gidiyorum. Tamamdır o zaman ben gidiyorum abi. Bir dakika. Dur. Dur. Merhaba. O neymiş öyle? Demir set, rejenerasyon kafalık. Balta falan da var. Ustam bir dakika dur. Sakın sakın sakın. O ne? Sakın vurma dur. Baltaya bak. Baltanın götürdüğü cana bak. O neymiş ya öyle? Baltanın götürdüğü cana bakar mısın? Ben rejenerasyon totemleri falan mı alsam acaba? <laughs> Ben rejenerasyon totemleri falan alayım mı acaba ya Beyze? Buraya bir yere ekleriz. Abi adam ne yaptı öyle ya? Beyze rejenerasyon totemi eklerim abi. Ne kadar artık tutabilirse beni bilmiyorum ama tutabildiği kadar tutsun. Şuna bakar mısın? Abi çok acayip. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Balta falan almış. Biz nasıl keseceğiz bunu? Balta bir vuruyor. Kalp falan kalmıyor. Diamondlar çıksın base'imizde. Tamamdır abi. Biz bir gidelim buradan. Biz bir gidelim buradan. Base'imizde de şimdi hızlı hızlı bir şeyler çıkmasını sağlayalım. Onu da alalım abi. Heh. Koruma, keskinlik falan filan onlardan da basarız şimdi. Geldin abi. Evet. Şimdi buradan bir sürü geliyorsun abicim. Buradan bunları alıyorsun. Tamamdır. Şunu da getirdin. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu adamla başa çıkamayız biz. Nasıl başa çıkacaksın ki sen bu adamla Erşen? Şuna baksana. Biz bir merkeze gitsek. Bol bol diamond alsak. Bol bol diamond'dan bahsettiğim şu. Yani yaklaşık birazcık daha alalım. Birazcık daha alalım. Abi adama baksana. Ben buna pearl atar kırarım. Sonra kendi base'ime dönerim, tamam mı? Bu bana gelecek ya şimdi. Evet, koruma keskinliği falan bastı o şimdi, gördüm ben. Bu bana pearl atar mı? Bak ben buna pearl atarım. Bunu kırarım. Sonra base'e dönme eşyasıyla dönerim. Öyle bir şeyler yaparız. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur. Dur bakalım. Karar veririz. Karar veririz. Dur. Dur karar veririz. Dur. Yaparız onu. Dur. Öncelikle bir rejenerasyonları yapmamız lazım. Rejenerasyonları yapmamız lazım. Şunları, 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 şunları. Bunları yaptın abi. Sonra getirdin. Şunu yaptın abi. Evet. Evet, hepsini yaptık abi. Evet, iki tane rejenerasyonumuzu yaptık. Ateş topu mu atıyorsun? Atma kardeş, atma atma. Ateş topu atma. Ne atıyorsun?
Pearl. Yetiştirebildin mi Pearl'ü? Yetiştiremedi Pearl'ü. İşte bu. İşte bu, yetiştiremedi Pearl'ü. Hata geldi abi rakipten. Almadı değil mi? Alamadı daha. Alamadı, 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 alamadı daha. Alamadı, alamadı daha. İşte bu, gel. Geldin, buraya geldin. Buraya geldin, dur. Olmaz öyle, olmaz öyle. Olmaz öyle, dur. Olmaz öyle, dur. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Olmaz öyle, olmaz. Olmaz öyle, olmaz. Olmaz öyle, olmaz. Baltaya mı güveniyordun? Gel baltaya güven gel. Gel baltaya güven gel. Gel baltaya güven gel. Gel baltaya güven. Güvendin mi baltana? Baltana güvendin mi baltana? İşte bu, hadi gel. Gel hadi şimdi, gel gel gel. Abi çok iyi oldu. Tam istediğimiz gibi oldu, gel. Gel hadi gel. Gel, ne oldu gel. He, saldın mı? Kardeşim hatayı bekliyordum ben de zaten. Orada bir hata yapsa da rakibi alsam diye bekliyordum. Süper bir maçtı be arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve canlı yayınlarda görüşürüz. Bye bye.